Şimdi ben size bir toplum sayacağım. Siz de bu toplum kim tahmin edeceksiniz. Bu toplum dua ediyor, kurban kesiyor, tavaf yapıyor, mallarından sadaka veriyorlar. Bu toplum hac ve umreye gelenleri bir sürü insan gelmesine rağmen bütün yiyecek içeceklerini karşılıyor. Karşıt bir ideolojisi var mesela. Karşıt ideolojinin kadınlarına saldırmayı bir alçaklık olarak görüyor. Sizce bu toplum hangi toplum abi?
Müslüman.
Ben şimdi bu toplumu Türkiye Cumhuriyeti olarak nitelendiririm. Çünkü bizim o söylemiş olduğunuz tüm davranışlar bizim toplumumuzda var olan davranışlar.
Müslüman toplumdur bu toplum yani.
Hangi toplumdur peki?
Valla Müslümanlığı benim kanaatimce yani yaşamsal olarak Resulullah'ın sünnetine uygun olarak yaşayan en iyi toplum da bizim toplum.
Şimdi bu toplum hangi toplum? Önce onu
Sana bir kelime söyleyeyim. Onun cevabını da onun içinden alırsın. Ben de beş vakit namazımı kılıyorum. Ben de dini vecibelerimi yerine getiriyorum. Önemli olan fiil. İnsanın fikri neyse zikri odur.
Peki bu adamların dinleri nedir?
Yani Müslüman.
Bu amelleri yapan, bu ibadetleri yapan devlet kimdir?
Ya devlet olarak.
Kimdir?
Müslüman toplumu.
Peki size o zaman açıklıyorum. Bu toplum kim amca biliyor musunuz? Bu toplum hayatı boyunca Allah'a ve Resulüne düşmanlık etmiş Mekke toplumu. Mekkeli müşrikler.
Mekkeli müşrikler. Peki vallahi ona biraz benim de kafam yatıyor.
Allah Allah.
Evet.
Nasıl oluyor ya?
Hiç bilmiyor musun?
Şaşırdım, bilmiyordum.
Allah razı olsun. O zaman eğer bu pozisyondaysalar Allah onları affeder inşallah.
Allah Kur'an'da bu adamların cehennemlik olduğunu söylemiş. Mesela Ebu Cehil bunlardan biri. Ebu Cehil Allah affeder mi?
Yani etmeyeceğini ve cehennemle müjdelendiğini duyduk, biliyoruz.
Şimdi Mekkeli müşrikler zaten farklı. Yani onları anlamak zaten demiş ki mesele. Ama yani anlayamıyorum.
Niye yapmış o müşrikliği?
Niye ya? Allah'a ibadet etmek için yapmış. Onlar ebedi cehennemlik ve o ibadetleri kabul olmadı. Biz ise ebedi bir cennete gitmek istiyoruz ve ibadetlerimizin kabul olmasını istiyoruz. Nasıl olacak? Aradaki fark ne?
Yani şimdi kurtuluş sadece ibadette olsa önce sen kurtulurdun, ben kurtulurum.
Neydi o zaman kurtuluş?
Onu kendinde arayacaksın.
Bilmiyorum. Şimdi onlar da bizim gibi mi kurban kesiyorlar? Ne amaçla kurban kestiklerini bilmiyorum. Çünkü biz Allah rızası için kesiyoruz o kurbanı. Belki onların niyetleri farklıdır. Hani bilmiyorum o yüzden.
Mesela Mekkeli müşriklere diyorsun ki bu Allah'ın dışındaki putlara niye tapıyorsun? Ne diyorlar? Ne cevap veriyorlar?
Bilmiyorum.
Bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye yapıyoruz diyorlar. Ama Allah'a iman ediyorlar. Sorun ne? Niye bunlar ebedi ateşte?
Sorun direkt Allah'a yönelmiyorlar. Bir aracı olarak görüyorlar. O da yanlış bizim dinimizce.
Kur'an-ı Kerim'in Türkçe açıklaması var mahalli.
Onu okuyan yoktu. Onu okusa bu insanlar ne hırsızlık yapmaz, ne kapkas yapmaz, ne birbirini öldürmez, ne pislik yapmaz. Niye bana yol vermedin diye adamı bıçaklamaz, öldürmez.
Siz okuyor musunuz Kur'an?
Okuyorum. İşte öyle açıklamasını okuyorum ben.
Kur'an'da kul hakkı yemek günah mıdır? E niye yiyorlar?
Niye yiyorlar?
E niye, ben sana soruyorum, niye yiyorlar?
Çünkü Mekke toplumu gibi o toplum. Bir kişinin kendine Müslümanım demesi onu Müslüman yapmaz. Nasıl ki bir kişi ibadet ettiği zaman Müslüman olmuyor, bir kişi ben Müslümanım deyince de Müslüman olmaz. Şimdi Mekkeliler de kurban kesiyor, biz de kesiyoruz.
Evet. Evet.
Diyoruz ki bunlar ebedi ateşte ama biz de diyoruz ki biz kendimiz aynı akıbete uğramayalım. Biz cennete gidelim. Aradaki fark ne? Ne yapmamız lazım?
Yani onu ben biraz cevaplayamayacağım. <laughs> Sen söyle.
Ben söyleyeyim.
Sen okumuşsun.
Yalnızca Allah'a ibadet edersek ibadetler kabul olur.
Zaten onu yapıyoruz. Onu bana niye söylüyorsun?
Onu yapıyor muyuz?
Ya herhalde de yani niye?
Şimdi Mekkeli müşriklere bazı sorular soruyor Allah Resulü. Şu gibi, adamlara yaratmayı kime aittir diyorsun? Allah'a aittir diyorlar.
Evet, doğru.
Doğru mu? Rızık vermek kime aittir diyorsun Mekkeli müşriklere? Allah'a aittir diyor. Yerleri ve gökleri kim yaratmıştır? Allah diyorlar. Ama bir yer geliyor, hükmetme gibi insanlar hükmeder diyorlar. Şimdi aldık Ebu Cehil'i karşımıza, Ebu Cehil'e sorduk. Onların şaşırdığı şu. Sad suresinde Allah diyor ki ilahları tek bir ilah mı yaptı? Muhakkak ki bu şaşılacak bir şeydir. Onların kabul edemedikleri bu. Onlar şöyle istiyor. Göğe Allah hükmetsin, Allah yaratsın, Allah rızık versin ama yeryüzüne geldiğimizde biz de hükmedelim. Bizim de söz hakkımız olsun. Şimdi Allah Kur'an'da bir anayasa indirmiş.
Yanından geçiliyor.
Sen hangi anayasaya tabisin?
Şimdi Kur'an'ı kendi içtihadına uyduruyorlar. Kendileri Kur'an'a uymuyor kimse.
Aynı şirki koşuyor o zaman Mekkelilerle.
E tabii aynı şekilde koşmuyor mu?
Şirk koşuyor.
Evet.
Ama sen ne yapacaksın? Dinini araştırıp öğrenip hakkı ortaya koymayacak mısın amcacığım?
Ya benim dinimde o bir şey yok ki. Ben şimdi Müslüman olmadığım için kendi dinimi bilmiyorum.
Siz hangi dindesiniz?
Ben ateistim.
Ateistsiniz. Neden ateist oldunuz?
Oğlum böyle bir toplumda ateist olmak en güzel. Komşularımdan ne öğrendiyse onu söylüyor. Öyle ben.
Peki ebedi cehennem var işin sonunda.
Cehennem iyi güzel. Cehennem iyi güzel. Cehennem iyi güzel. Cehennem iyi güzel.
O toplumu bir kenara bırakalım. Şimdi bizim toplumumuza bakalım. Bizim toplumumuza sorsak yaratıcı kim desek ne deriz?
Allah'tır tabii.
Allah deriz. Yerlerin ve göklerin hükümdarı kimdir?
Allah.
El Kahhar ve El Rahman olan kimdir?
Allah.
Bütün insanlığa, bütün hayvanlara, bütün canlılara rızık veren kim abi?
Kim olabilir?
Kim?
Kim olabilir? Allah'tır. Kim olabilir?
Allah. Peki yeryüzüne dönelim.
Kim olabilir?
Yeryüzünde kimin kanunlarıyla yönetiliyorsun?
Yani bence insanların kanunu ama yine Allah'ın kanunu geçerli olsa insanlar bu kadar birbirini yemezler.
Ya işte laiklik diye bir şey çıkardılar abi. Karıştırdılar hepsini birbirine.
Biz insanların kanunlarına göre yönetiyoruz.
Neden?
Yani insanları öyle bir şeye sokmuşlar ki, kargaşaya sokmuşlar ki insanlar artık kendilerini yönlendiremez olmuşlar.
Doğru, eğri doğru. Doğruyu Kur'an'da yönlendiriyor sana.
Eriye de gidersen ben sana ne diyeyim?
Allah diyor ki benim kanunlarımla hükmedin. Bak Casiye suresi 18'de diyor ki sonra seni ilahi bir şeriat üzerine kıldık. Sen ona uy, bilmeyenlerin hevasına ve arzusuna uyma. Allah kendi sistemi dışındaki bütün sistemlere cahiliye diyor. Kur'an diyor bunu.
Hemşerim kalk da git. Kalk da git.
Allah kendi sistemi dışındaki bütün sistemlere cahiliye diyor.
Hemşerim kalk da git. Kalk da git.
İnsanların kanunlarına göre.
Neden?
Bir nevi haklısın ama şu anda hani şeriatla yönetilsek nasıl olurdu diye bir düşünüyorum ama galiba bu topluma uyduramayız ya. Ben öyle düşünüyorum hani.
Oy veriyor musunuz?
Veriyoruz.
Oy vererek Allah'ın sistemine nasıl döneceğiz? Mekkeli müşriklerden ne farkımız kaldı?
Görüntü olarak baktığınız zaman hiçbir fark yok.
Burası bir cumhuriyet olduğu için herkesin bir arada tabiri caizse özgür bir, laik bir ülkede yaşamak isteyeceği bir toplum olduğu için.
Cenab-ı Allah bizi yarattıysa biz kul olarak onun kuluyuz.
Peki siz oy veriyor musunuz?
Evet, veriyoruz.
Ama sen demokrasiye oy veriyorsun, hem buna şirk diyorsun, hem bu sistem kötü diyorsun, hem de bu sistemi meşru kılıyorsun amca.
Türkiye'mizde genel olarak var mı?
Var.
Var. Onu da gönlünce arz ettiğin yerde verebilirsin.
Allah ama Kur'an'da diyor ki çoğunluk yanlış yoldadır, çoğunluk sapkındır, çoğunluk doğru yolda değildir, çoğunluk helak olmuştur. Ne yapacağız? Çoğunluğa mı uyacağız? Gel gidelim Allah'ın sistemine tabi olalım diyorum. Allah Resulü'nün kurduğu sistem var ya.
Yani ben pek katılmıyorum aslında ona ama tabii ki öyle hani yönetilsek olur ama onu bir işte dedim ya, laik bir ülkeyiz. O birazcık bu ülkede çok zor. Yani bu millet onu kaldırmaz bence.
O zaman Sad suresinde dediği gibi bütün ilahları tek bir ilah. Yani bir insan şunu demesi lazım. Yaratmak Allah'a aittir. Evet. Rızık vermek Allah'a aittir. Sonra yeryüzüne indiğimizde yeryüzü kime aittir? İşte ona da Allah demek lazım. Her şeyi Allah'a nispet etmek lazım.
Doğru söylüyorsun ama bunu uygulamada yani mümkün olmayan bir şey gibi.
Mümkün değil diyorsun. O zaman bizim de akıbetimiz Ebu Cehil gibi olabilir. Bizim de akıbetimiz Mekkeli müşrikler gibi olabilir.
Olabilir tabii ki.
Biz çok teşekkür ederiz röportaj için. Çok çok sağ olun.
Yok abi, yok, para için. Bu benim için bu.
Ama böyle nasıl olacak? Ahirete gideceğiz.
Ahireti boş ver abi, bu dünya için çalışıyorum şu an. Öbür dünya sonra konuşuruz.